Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluşu ve Antakya O S B İşbirliği'nde Sanayiciler Geleceğe Nasıl Hazırlanıyor konulu toplantı Antakya Anemon Otel'de gerçekleşti.
Sayın Cahit Nakıboğlu Bey sizlere hitap edecek.
Toplantıya Hatay Valisi Celalettin Lekesiz, Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder, AK Parti Milletvekili Derya Bakbak, İbrahim Halil Mazıcıoğlu, AK Parti Milletvekili Abdullah Nejat Koçer, AK Parti Milletvekili Şamil Tayyar, AK Parti Milletvekili Mehmet Sarı, AK Parti Milletvekili Mehmet Erdoğan, AK Parti Milletvekili Ali Şahin, Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi Komisyonu üyeleri Hüseyin Filiz, Mustafa Öztürk, OSBÜK Yönetim Kurulu Başkanı Cahit Nakıboğlu, Konya O S B Başkanı Memiş Kütükçü, İMES O S B Başkanı Süheyl Erboz, ASO birinci O S B Başkanı Ahmet Kaya, Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Ramazan Yıldırım, Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Genel Müdürü Yaşar Öztürk, Gaziantep Sanayi Odası Başkanı Eyüp Bartık ile iş dünyasından birçok isim katıldı.
Başkanı sizlere
Toplantının açılış konuşmasını yapan Antakya O S B Başkanı Tahsin Kabaali, iki bin yirmi üç vizyonunda üç yüz tesis, otuz bin istihdam ve bir milyar dolar ihracat hedefi olduğunu ifade edip sözlerine şöyle devam etti.
Bir Aralık ayında bölge yatırımcılarımız ile gerçekleştirdiğimiz, ikincisini Aralık iki bin on ikide Çukurova bölge yatırımcıları ile yaptığımız ve şimdi de üçüncüsünü ulusal yatırımcılarımız ile birlikte gerçekleştirdiğimiz Sanayiciler Geleceğe Nasıl Hazırlanıyor konulu bu toplantıları her yıl çıtayı bir üste taşıyarak gelecek yıllarda da sizi değerli katılımlarınız ve desteklerinizle sürekli gerçekleştirme arzusundayız. Bu toplantılarda konuklarımızın bizlerle yaptığı paylaşımların ve aktardıkları tecrübe ve başarı hikayelerinin hem O S B'mizin hem de ilimizin sanayisinin gelişmesine yardımcı olduğuna ve katkı sağladığına inanmaktayız. Sayın Valim, değerli konuklar, Antakya O S B son yıllarda çok önemli çalışmalar yaparak tüm altyapı sorunlarını çözüme kavuşturmuştur. Bugün Antakya O S B geleceğe umutla ve güvenle bakmaktadır. Bölgemizin iki bin yüz, iki bin yirmi üç vizyonunda üç yüz tesis, otuz bin istihdam ve bir milyar dolar ihracat hedefi vardır. Bu hedef doğrultusunda yatırımlarımızı, çalışmalarımızı ve etkinliklerimizi yapma gayreti içerisindeyiz.
Bölgede yatırım alanı kalmadığını ancak Amanos Tüneli projesinin heyecan verici olduğunu belirten Antakya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hikmet Çinçin ise sözlerine şöyle devam etti.
Yer almış bulunmaktaydık ve yüzde elli hissemiz vardı. Gerçekten uzunca bir süreç sonunda Esas işi sahiplerine devrettik ve Antakya Organize Sanayi kendi kendini yönetmeye başladı. Gerçekten Sayın Tahsin Bey ve kıymetli arkadaşları son yıllarda Antakya Organize Sanayi'ye çok ciddi ivmeler kazandırdılar. Bu vesileyle onlara huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ayrıyeten bu güzel buluşmanın da e, temel taşı oldular. OSBÜK Yönetim Kurulu üyelerini Hatay'a davet ettiler. Çok kıymetli arkadaşlarla tanışma fırsatı bulduk. E, dün Medeniyetler Korosu'nun o güzel hoş sedasında ve güzel bir bina içinde e, eşleriyle beraber iyi saatler geçirdiklerini umuyorum. Hatay'a gelince evet, her ilde olduğu gibi göreceli olarak ama Hatay'da e, zirveye varmış bir durum var. E, yatırım arazisi üretme kapasitemiz hemen hemen sıfırlanmış durumda. İskenderun'dan da arkadaşlarımız var. E, hakikaten Körfez'de bir metrekare yatırım arazisi yok. E, Antakya ve yöresinde işte bir tarafımız e, sit alan, bir tarafımız haklı olarak e, tarımsal alan. Dolayısıyla yatırım arazisi yaratmakta çok ciddi sıkıntı çekiliyor. Fakat gerçekten bizleri heyecanlandıran bir Amanos Tüneli projesi var. Hükümetimizin ortaya koyduğu, Sayın Bakanımızın yakinen takip ettiği bir proje. Hatay Valiliği de çok ciddi anlamda bu projeye destek veriyor. Ben dün Sayın Cahit Nakipoğlu Bey'le de ve kıymetli arkadaşlarla paylaştık. Gerçekten bu tünel gerçekleşirse hem Hatay'a hem bölgeye çok ciddi katkı sağlayacağı ve Gaziantep'in, Urfa'nın, Maraş'ın İskenderun limanına yaklaşık bir yetmiş seksen kilometre daha çok yaklaşacağı hepimizin ortak heyecanı oldu ve bu e, harcanacak paranın e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kasasına çok seri biçimde döneceği <clears throat> fikrindeyiz. Ben e, sözlerimi daha çok uzatmayacağım. E, gerçekten e, ciddi sunumlar bugün izleyeceğiz. Hepinize iyi akşamlar diliyor, saygılar sunuyorum efendim.
Çinçin'in ardından sanayi ruhuna kalkınma hamlesinin yeni bir boyutunun bölgemizde sergilenmesi ve uygulanması gerektiğini işaret eden Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Güder sözlerine şöyle devam etti.
Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü'nün çok değerli yönetim kurulu başkanı, yönetim kurulu üyeleri, değerli sanayiciler, iş adamları, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın.
Hepimizi, hepinizi bu güzel toplantıda, bu müstesna toplantıda Mustafa Kemal Üniversitesi mensuplarının ve şahsımın adına saygıyla selamlıyorum. İlimizin, bölgemizin ve ülkemizin kalkınmasında itici güç olarak öteden beri üzerinde en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi üniversite sanayi işbirliği, sanayinin ülkenin refah düzeyini artıracak şekilde çeşitli üretim sektörlerinde uzmanlaşmış yöntemleri benimseyerek rekabetçiliğinin yükseltilmesi konuları üzerinden sürüyor, sürmeye devam ediyor. Önümüzdeki dönemlerde de bu konuşma trendi, bu beklenti düzeyi çeşitlenerek devam edecek. Çünkü temel çözümler ve temel parametreler itibarıyla yeni bir dönüşüm anlayışının var olmadığı durumlarda her defasında bilinen yolu tekrar ederek aynı başarıyı değişik boyutlarda kazanmak hedef haline geliyor. Zannediyorum ki şimdiye kadar gelişmiş ülkelerde gözlenmiş olan sanayi yoluyla kalkınma hamlesinin yeni bir boyutunun bölgemizde sergilenmesi, uygulanması gerekiyor. Zira şimdiye kadar uygulanmış yöntemler hepimizin bilgisi dahilinde bu yöntemlere ulaşmada kullanılan araçlar, araçların yönetim sistemleri modeli olarak sanayi içerisinde gelişmeyi tetikleyecek argüman olarak bir strateji olarak uygulanması yönündeki benimsenmiş fikirler artık global hale gelen, küreselleşen ve iletişimle bilginin hızlı bir şekilde transfer edildiği dünyamızda çok uzak değil, hepimizin erişebileceği boyutlarda.
Pek çok ülke gibi Türkiye'nin de tarım toplumundan gelen bir ülke olduğuna dikkat çeken Hatay Valisi Celalettin Lekesiz ise şöyle konuştu.
Cennet gibi vatanımızın cennet gibi köşelerinden gelen değerli misafirlerimiz var. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum efendim. Değerli davetler, organize sanayi bölgelerinin geleceği nasıl olacak, nasıl olmalı? Doğrusunu isterseniz bu biz, bizim iştigal alanımızın dışında kalan bir konu. Bunları biz bilmeyiz. Ancak üretmek toplumlar için ne anlam ifade eder birkaç cümleyle e, paylaşmak isterim. Pek çok ülkenin geçmişi gibi biz de biraz geleneksel tarım toplumundan gelen bir ülkeyiz. Eskiden bizim dedelerimiz Üretimle ilgili bazı atasözleri söylerlerdi. İşten artmaz, dişten artar derlerdi. Çok mal haramsız olmaz derlerdi. Bunları niçin derlerdi? Şunun için derlerdi. İşten artmaz, dişten artar. Yani geleneksel bir tarım toplumu olduğu için siz tarlanızı, çok affedersiniz, öküzün arkasına bağladığınız karabasanla üç defa da sürseniz, otuz üç defa da sürseniz sizin üretim miktarınız çok da değişmez. Yağacak yağmura bağlı olarak bir artar bir eksilir, çok da değişmez. O halde işten artmaz, dişten artar. Yani tasarruf etmek suretiyle biriktirebilirsiniz derler idi. Çok mal haramsız olmaz derlerdi. Yani toprak gasp etmek, vurgun yapmak, kervan soymak gibi işler yaparsa bir adamın çok malı olabilir.
Sona eren konuşmaların ardından OSBÜK Yönetim Kurulu Başkanı Cahit Nakıpoğlu, Hatay Valisi Lekesiz'e, Rektör Güder'e, Antakya Ticaret Sanayi Odası Başkanı Çinçin'e ve Antakya O S B Başkanı Kabaali'ye plaket takdiminde bulundu.
En başarılı organize sanayi bölgesi başkanlığı unvanında çoktan.
Toplantının ikinci etap programında ise sanayiciler geleceğe nasıl hazırlanıyor konulu seminerin sunumu yapıldı.
Yönetim Kurulu Başkanı ve Konya Sanayi Odası Başkanı olarak Konya Organize Sanayi Bölgesi'nde yaptığımız çalışmalarla ilgili sizlere kısa bir bilgi demeti sunmaya çalışacağım.
Sunum Konya O S B Başkanı Memiş Kütükçü, İMES O S B Başkanı Süheyl Erboz, ASO birinci O S B Başkanı Ahmet Kaya gerçekleştirdi. Sunumda Hatay'da bulunan O S B'lerin parsel ve üretim durumları ile iki yüz seksen O S B'nin parsel ve üretim durumları anlatıldı.